Monsieur Bilal, وين هنا؟
هذه chlef.
Chlef.
اسمها DATTIER.
Dati.
Complexe رحمون. Mirador Palace.
Oui. À peu près combien هنايا مثلا journée?
Journée.
صيف. Vacances.
الصيف vacances bir gün normalement 18,000 دينار.
18.000 dinar.
18,000 دينار.
Maşallah. 18.000 dinar dormi bırk.
لا bir gün 24 saat.
D'accord, 24 saat.
Hepsi piscine var, restoran var.
Ha, restoran dahil yani hadi arzu.
Normalement داخل.
Okey. Okey. Bir de Türkiye'ye selam yolla.
عليكم السلام.
Sen yolla. Ente atülü selam.
عليكم السلام. السلام عليكم تركيا.
Merci.
Ya.
Monsieur Bilal taşeron. Burada inşaat işi yapıyor kendisi. Buraya da ek ilave bina için gelmiş. Şu an burada şey yok. Kış sezonu olduğu için henüz sezon açılmamış. O da buraya çalışmaya gelmiş, iş bakmaya gelmiş. Merci.
De rien.
Bilal.
De rien.
Fi emanillah.
صحة.
Görüşmüş olduğumuz arkadaşın ismi Bilal Dahmani. Bilal taşeronluk yapıyor Cezayir'de. Kendisi mühendislik okurken biz beraber çalışmıştık. Kendisi amelelikle başladı bu işe. Üniversite okurken ameleliğini yapıyordu bu işin. Şimdi bu kardeşimiz Cezayir'de taşeronluk yapıyor. Burayla alakalı bilgi istediğimizde bir geceliğinin yaklaşık 100-120 dolara tekabül ettiğinden bahsetti. Burası yaklaşık 300 kilometre merkeze, yani Cezayir merkeze 300 kilometre uzaklıkta. Güzel bir yer, manzarası çok hoş. Fakat tabi tesis biraz daha zaten arkadaşlar da onun için oradalar. Biraz daha yatırım istiyor. İnşallah biraz daha bakım yapıldıktan sonra çok daha güzel hizmet verecek şekle girecektir. Cezayir'de böyle mekanlar çok fakat düzgün işletilmiyor. Yani bakılsa yani çok güzel bir Akdeniz şehri Cezayir. Hepinize iyi seyirler dilerim.